Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Arkadaşlar, Zey. Arkadaşlar bugün G T A beş çekiyoruz PlayStation'dan. Benim adamım çekeceğiz böyle. Merhaba arkadaşlar, bugün bir Nisan. Bugün bir Nisan'ınız kutlu olsun. Videoya geçelim.
Kapı çaldı.
Hadi.
Kapı çaldı.
Kapı çalmadı.
Kapı çaldı.
Hayır. <laughs> Hadi gel. Oyun başladı.
Ben bu ismimi söyleyeyim bir Doruk.
Söyle.
Ben Tuğdem.
Tuğdem'i şu anda görmüyorsunuz ama. Görmek istiyorsanız görün. Ha, sen geç oraya bir. Ağzını gösterme. Terbiyesiz. <laughs> Ya ne düşen tabletmiş bu ya.
Ben buradayım. Dur biraz göster. Neyse. Doruk bu canavar çıkıyor mu burada?
Nerede?
Canavar çıkıyor mu?
Arkadaşlar arabalarım bunlar benim.
Ne çok arabam varmış be.
<laughs> Pahalı arabalar. Arkadaşlar Camaro, Corvette yani çok güzel. Drift atıyor, bedavaya alınıyor. Be-, be-, yarın bedava nasıl alınıyor araba videosu çekeceğim.
Ya da var araba videosu çekeceğim. Doruk ya da var araba videosu çekeceğim.
Arkadaşlar driftine bakın.
Arabaya bir şey olmadı değil mi?
Yani çok fazla olmuyor. Arkadaşlar beş yıldızı kaptıracağım şimdi ben kendime. Ama ilk önce neye?
Dur ben de yapabilir miyim? Bunu.
Oyun mu?
Evet.
Bir dakika.
Ben bu arada çıldırıyorum.
Adamın ya bir dakika, adamın yanına gidiyorum. Ya çıksana adam ya.
Sıkıştım. Dur yardım et.
Uf. Oo. O ne lan? Allah gidemezsin.
Arabamız kırıldı.
Ne yaptı?
Kırıldı. Korkuttun arabayı.
Vaa.
Eğer sen de ver dersen olur arabada.
Hallettim fuck you, not the fuck you.
Doruk ben de yapabilir miyim? Doruk.
No, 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 no. Ay arabamızı patlatacak.
Niye kaçtın?
Arabamızı patlatacak. Ben senin ağzına.
Patlattı mı?
Dur ben onun arabasını patlatırım şimdi adamın ağzına. Adamın kafasından. Adamın arabası da güzelmiş ha. Ha ha ha. Baksana.
Gördüm. Doruk ya ben de bir, bir Doruk. Doruk.
Bir dakika.
Doruk inerken neye basıyorsun?
Üç kere.
Üçgene mi?
Hı.
Buna basıyorsun.
Basma!
Tamam.
Atlarsın.
Dışarı çıkarım.
He?
Dışarı mı çıkarım?
Evet ölürsün.
Dışarı çıkarsam ölür müyüm?
Evet. Ay dışarı çıkıp ölmüyorsun da adamı al. Nasıl lan? Arabayı durdurdu adam.
Hangi adam arabayı durdurdu?
Bir tane adam arabayı mı durdurdu? Araba çalıp yeniden gitmem lazım. Polis geldi. Çabuk çabuk.
Oradan risk mi arıyorsun sen?
Evet. Ben şuraya saklanmam gerek.
I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's coming at you.
Kobayashi gel. Konuşursak anlar mı bize? Kobayashi gel gel.
Ya mal ya. Arkadaşlar video bitmiştir. Mal mıyım ya? Bye bye.
Bir kapasana.